Merhaba, bugün sizlere bebeğimizin ve bizim hayatımızı kolaylaştıran, tasarımıyla fark yaratan ve bebeğin konforunu ön planda tutan harika bir ürünle tanıştıracağız.
Karşınızda Kanz Easy Go. Hem fonksiyonel, hem şık, hem de güvenilir. Hadi gelin birlikte detaylara bakalım.
Haydi. Bu ürün Red Dot Tasarım Ödülü'ne layık görülmüş güçlü bir tasarıma sahip.
Doğumdan itibaren kullanıma uygun, taşıma kapasitesi 22 kiloya kadar. Güçlü alüminyum şasisi hem hafif hem de dayanıklı.
Bebeğimizin güvenliği bizim için her şeyden önemli. Bu yüzden 5 noktalı emniyet kemeriyle maksimum koruma sağlıyor.
Konfor mu dediniz? Tam yatabilen oturma ünitesi bebeğinize benzersiz bir rahatlık sunuyor.
Tentede bulunan ekstra güneş siperliği ve fileli gözetleme penceresi sayesinde hem bebeğiniz korunuyor hem de her an gözünüz onun üzerinde olabiliyor.
Tek elle çıkarılabilen taşıma koltuğu ve tek elle kapanabilme özelliği ile inanılmaz pratik.
Amortisörlü ön ve arka tekerleklerle sarsıntısız yolculuk imkanı da artık mümkün.
Geniş alt sepet alışverişlerinizde ya da bebeğinizin ihtiyaçları için yeterince geniş.
Yanında gelen 0 aydan itibaren kullanılan otokoltuğu 0-13 kilogram arası kullanım için ideal.
Güneşten koruyucu tentesi, ekstra dolgulu pedi ve yan darbelere karşı kafa koruma minderleri ile miniğiniz her yolculukta güvende ve rahat.
Kolay temizlenebilir, 30 derecede yıkanabilir kumaşı sayesinde hijyen konusunda da içiniz rahat olsun.
Kanz Easy Go hem tasarımı hem de işlevselliğiyle bebeğiniz ve sizin için bir numaralı tercih olmaya aday.